Hello. Vlog çekiyorum. Aslında bu benim sanırım 4. 5. vlog denemem. Her seferinde bir sıkıntı çıktı. Umarım bu sefer çıkmaz ve bunu izliyorsunuzdur. Şimdi şöyle size şey göstermek istiyorum. Şu şekilde şöyle seti göstermek istiyorum. Set diyorum. Set nedir ya? Şimdi ben böyle vloglar da çekmeyi seviyorum. Siz de biliyorsunuz. Böyle hayatımı beraber yaşayalım gibisinden. Şöyle çok güzel bir saç bandana daha yaptım. Bence çok güzel oldu. Hava çok sıcak, o yüzden saçımı topladım ama size şöyle bir saçımı açıp göstereyim. Bunun tarif videosunu çekiyorum şu anda. Artık bunu mu önce izlersiniz yoksa tarif videosunu mu bilmiyorum. Muhtemelen bu videoyu daha önce izlersiniz. Eğer ki bilgisayara atma ile alakalı bir sorun olmazsa. Çok güzel oldu. Sadece şeyi fark ettim. %100 merserize koton iplikler bandana için bir tık sert kalıyor sanki. Ay. Şu şekilde bakın, bayağı tatlış oldu. Tabii ben kötü bağladım şu anda da. Bayağı güzel bir bandana. Bunun ben böyle Alize Cotton Gold tarzı iplerle yapmak bence daha güzel oldu. Bu iple daha çok bluzdur bir şeydir yapmak daha mantıklı buluyorum. O yüzden şöyle evdeki parça Alize Cotton Gold'larımdan birkaç renk örmeyi planlıyorum. Hatta Shopier dükkanıma da ördüğüm birkaç rengi koyacağım. Almak isteyenler, hani öremeyip de almak isteyenler oradan alabilir. Ücretsiz kargo olarak koyacağım. Yapması çok eğlenceli ve kolay bence. Yani ben yapamıyorum ama diyenler için de öyle dedim, aksesuar tatlış koyayım. Çünkü örgü örmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Yaptığım şeyleri birileri alıp kullanması falan da beni ekstra mutlu ediyor. Bu sürdürülebilir moda, sürdürülebilir yaşam, bu tarz şeylere de çok ilgi duyuyorum aslında. Sizinle de zaman zaman paylaşıyorum. Yani kullandığım iplerde de doğal ipleri kullanmaya özen gösteriyorum. %100 koton olsun, %100 yün olsun, %100 ne bileyim bambu olsun gibi. Çünkü böyle gerçekten dünyanın ömrü bitiyor ve kimse farkında değil. Birazcık daha kullandığımız şeylerin kıymetini bilmek. Gerçi insanlar artık insanların bile kıymetini bilmiyor. Bir tişörtün ya da ne bileyim bir tokanın, böyle şeylerin kıymetini bilmelerini beklemek de birazcık aptallık oluyor bence ama neyse. Öyle yani, birazcık hayatımızdaki şeylerin kıymetini bilmek bence önemli. Bu şeyler Pull&Bear'da 590 TL'ye satılıyordu. Çanta charm diye geçiyor. Başka çanta charmları da yapabiliriz isterseniz. Labubu isteyen çok var. Labubu aslında dünyada çok önce trend olmuş ama bizde daha trendler hep geç geldiği için şu an herkes daha yeni Labubu alıyor. Labubu da yapabiliriz belki. Çok isterseniz videolar beğenilirse. Bu çiçekleri ben gördüğümde hoşuma gitmişti. Bunları takacak bir yaz çantam yok şu anda ama yine de yapmak istedim. Siz de isterseniz belki diye. Çok güzel oldu bence. Ortasına da tabii ben böyle şey tuhafiye gibi olduğum için ortasına da böyle şeyler Boncuklar falan koydum. Orijinali bu renkti. Ben bir de bu renk yaptım. Bir tane de papatya renginde yapmak istemiştim ama sarı rengim yokmuş. Alize Cotton Gold tarzı iplerle yaptım onları da. Bu tarz vloglarda kullandığım şeyleri de size ara ara söyleyeceğim. Hangi ipi kullandım, neyi kullandım falan gibi söyleyeceğim. Mesela bana hep tığ seti soruyorsunuz ya. Benim mesela en çok tavsiye ettiğim tığ seti bu. Pembe olan. Neden dersiniz? Ben bunu herhalde sanırım çok Tarçın tüylemiş bunu. Ah Tarçın. Ben bunun bir tane yenisini almayı çok istiyorum. Neden derseniz bunu çok kullandım ben. Yani böyle bir tane bunun üretim falan biter belki diye şöyle göstereyim. Yenisini almak çok istiyorum. Bende kırmızı da var, griler de var gördüğünüz üzere. Bütün renk tülipler var. Bir tek maviler yok. Biliyor musunuz bilmiyorum ama özel üretimmiş falanmış filanmış. Mavi tülip seti çıkarttı şey. Tülip çok oldu. Ama böyle 70 bin liraya 75 bin liraya falan satılıyor. Böyle aşırı derecede Danla Bilic'ler gibi falan çok para kazanan bir influencer olsaydım sırf meraktan o tığ setini alıp incelerdim sizin için. Çünkü gerçekten bir tığ setin kaç para olabilir ki dediğinizde kimse 75 bin lira gibi bir şey beklemiyor. Ve ben de merak ediyorum 75 bin liralık nesi var? Yani özel üretimmiş, bilmem ne renk mavisiymiş falan filan okey ama sonuçta bu bir tığ. Tığ seti yani. Örgü herkesin hobi ilgi alanı falan da değil. Neyse, dün güzel bir temizlik yaptım salonda. Yerleri falan sildim. Şimdi güzelce video çekeceğim. Bu vloglarımda Arda ben editlerim dedi. O beni mutlu etti çünkü o zaman daha çok size bu tarz vloglar, videolar çekebilirim. Yatak odasını toplayacağım. Eşyalarımı azaltma serüvenime bir taraftan devam ediyorum. Bu vloglarda onları da sizinle bol bol paylaşıyor olacağım. Siz de artık örgü örerken, işe gidip gelirken, ne bileyim yemek yaparken falan izleyebilirsiniz. İzninizle sehpada düzeneğimi görüyorsunuz. Size videoları bu şekilde çekiyorum. Burada bir saç bandanası videosu çekeceğim. Görüşürüz birazdan. Bandana tarifi videomu bitirdim. Sizi şöyle koyacağım. Ay yoruldum ya gerçekten. Şöyle bir tane şu renk yaptım. Şöyle bordo gibi bir renk. Çok mu büyük yaptım acaba? Ondan emin değilim ya. 5'te mi bıraksaydım? Şöyle yaptığımı düşünseniz. Şöyle daha mı iyi? Bir önceki bandanaya ben bunu ölçeyim de öyle karar. Böyle yok ya, böyle çok kısa. Çok kısa. Yani aşırı kısa oluyor. Şöyle takayım bir.
Böyle bandana takarken ben saçları komple toplamayı seviyorum açıkçası. Bandana yapıyorsun ama takamıyorsun. Evet. Bence güzel oldu ya. Bu bandana takmanın olayı bence kesinlikle oradan buradan saç çıkarmamaya çalışmak. Bakın böyle çok tatlı oldu. Umarım siz de yaparsınız. Bu bandana Pinterest'te en çok sevilen bandanalardan biriydi. Kırmızısını da yapıyorum. Birkaç rengini yapıp Shopier'e koyacağım. İsteyenler de oradan alsın. Çünkü şeyden dolayı yapması zevkli. Hoşuma gitti yani bunu yapmak. Bir tane böyle yeşil yaptım. Dediğim gibi tek tavsiyem %100 kotonla yapmayı. Kafamdaki %50 koton. Bu %100 koton. Bu bir tık daha sert oluyor. Ama şöyle bunun kombin olarak daha uygun diye. Şimdi bunu yaptım. Şimdi de dışarı çıkacağım. Birazcık yürüyüş yapacağım. Lucy'yi gezdireceğim. Sonra Arda'dan beni sahile götürmesini isteyeceğim. Birazcık deniz havası almam gerekiyor. Gerçekten inanılmaz bunaldım. Burada her şeyi %100 anlatmıyorum ama hayatımda geçirdiğim en zor dönemlerden birini geçiriyorum. Allah daha beterini göstermesin. Gerçekten zor dönem geçirirken yanınızda olan ve olmayanlar da çok belli oluyor. Baya şaşırtıcı yani. Gerçekten. Hayatta böyle kimseye güvenim kalmadı diyebilirim ya. Ama bu dönemden çıkarsam çok güçlü çıkacağım. Hep beraber çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok. Benim kitabımda pes etmek yazmıyor yani. Neyse. Güzel oldu ama. Bir tane de kırmızı yapıyorum. Kırmızı yapıyorum dedim ya. Kırmızı çok güzel oluyor. Bu modelden başka bir şey de yapacağım. Bandana videosu bundan önce mi gelir sonra mı bu videodan bilmiyorum ama bu modeli, bu delikli modeli çok sevdim. Bundan bir tane böyle bluz gibi yazlık bir şey yapmayı da planlıyorum. Nasıl yaparım bilmiyorum. Şu üzerimdeki keten elbiseyi de çok seviyorum. Bakın arkamı şu aynadan görüyor musunuz? Altı şort. Çok iyi değil mi ya? Örgü örerken açarım yine. Birazcık beraber öreriz. Şimdi gidiyorum. Lucy'yi dışarı çıkarmam gerek.
Tamam.
<laughs> Ay şeyde.
Tuvalete gitmem lazım.
Tamam. Şimdi yürüdük geldik dışarıdan. Bir yemek falan yedik. Bir tane Max'te biliyorsunuz Blue TV Max diye bir şey oldu ya. Orada böyle çırılçıplak insanlar kadın erkek şeklinde birbirlerini tanımıyorlar ama şeye koydular. Bunları bir ada gibi bir şeye koydular. Hepsinde harita var. Böyle bir şekilde orada hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Onu izliyoruz. <laughs> Prens'i izledik bu arada. Prens'in hep kısa videolarını görüyordum. Ama hiç başlamaya vaktim olmamıştı. Arda ile beraber Prens'i izledik. Gerçekten çok güzel. Yani emeği geçen herkese bayağı tebrik ederim kendi adıma. Bir izleyici olarak. Çok beğendim. 3. sezon da biz de bir şey olduk. Nasıl böyle biter? Leyla Mecnun'un son sezonunda Nurten'in ölerek bir hamile haliyle ölmesinde Erdal Bakkal'ın yıkılışı gibi Prens'in 3. sezonunda da bir yıkıldık. Leyla Mecnun izlemediyseniz. Leyla Mecnun'dan sonra ilk defa bir diziyi bu kadar sevdik. Bu da şöyle. Bakın şuradan görmeyeceksiniz ama şimdi donmuş yaban mersinlerini yiyerek bu programı izleyeceğiz. Bu arada şunun kırmızı halini bitirmeye çalışıyorum bir taraftan. Başladım artık. Bunu da bitireyim kırmızıyı. Ondan sonra başka bir şey yapacağım. Bu tarafta da şeyim var. Tek bir şey ördüğümü düşünmediniz herhalde. Şöyle bir plaj eteği örüyorum. Ama burada şey kafama bir tık takıldı açıkçası. Bunu muhtemelen söküp o şekilde yapacağım. Çünkü çok ip yiyor. Şuradaki şu kare boş dolu kısımlar var ya, bunları da şurası gibi yapayım diyorum. Yani şöyle gösteremiyorum ki. Şu çiçekli yer var ya, bundan kazak yapmıştık katıl üyelerine özel. Şimdi eteğini yapıyorum ama şu dolu kısımları da böyle yaparsam daha az ip gider diye düşünüyorum. Bu mor ipten bayağı bir vardı, yeter diye düşündüm ama yetmeyecek gibi. Neyse, bu vlog da burada bitiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de izlemek isterseniz neydi? Programın adı neydi?
Dımdızlak ve <laughs>
Dımdızlak Yabanda diye çevirmişler de.
Naked and ne? Bir şey bir şey.
Naked Brezil'de. Naked ney Brezil'de?
Naked and afraid.
Naked and Afraid Brazil diye bir şey.
Afraid ne demekti? Korkak mı? Korkusuz mu? Öyle bir şeydi.
Evet.
Neydi?
Çıplak ve korkusuz Brezilya.
Emin misin korkusuz olduğuna afraid'in?
Değil mi?
Değil ya.
Neymiş?
Korkmuş, doğru hatırlamışız ya.
Doğru hatırlamışız. <laughs> İngilizce biliyorum. Aa! Neyse.
Afraid yani korkmuş.
Ha. Ve bunların bir tane kadın diyor ki partnerimle aramda bir şey olamaz çünkü kocam var ve kocamı seviyorum.
ED takısı. Aha, geçmiş.
Kocan seni çırılçıplak bu programa elin adamıyla nasıl yolluyor, ben de bunu anlamış değilim. Ama neyse.
Kamera var lan her yerde.
Gene de cıbıl cıbıl yolluyor ya.
Doğru.
Kadının ayakları yara oldu falan. Hiç mi merak etmiyor bu adam? Karım ne orada, ne yapıyor da?
Bari götünüzü kapalıydınız lan. Bu kadar naked olmadı yani.
Benim nezdimde sadece külotla oraya gitselerdi de naked'tı. Anladın mı?
Tabii.
Hiçbir şey yok. Bakın üstlerinde hiçbir şey yok. Ellerine bir tencere, bir çanta, bir de pala gibi bir şey vermişler. Yani Öyle termit yiyorlar, ne bulurlarsa yiyorlar. Bazıları vejetaryen, onu da yemiyorlar. Bilmiyorum ama eğlenceli bir program.
Ha doğada vejetaryen nasıl oluyor onu da anlamıyorum ya.
Olamaz. Bence bir süre sonra yemek zorunda kalır ama neyse, böyle bir program izliyoruz.
Bulamaz ki. Ölür yani.
Aşağı video açıklamasına da tam ismini yazarım. Siz de bakmak isterseniz.
Naked and afraid işte.
Tamam, belki İngilizce bilmiyor. Hangisi olduğunu bilemeyecek yani.
Çıplak ve korkusuz. Korkmuş. Çıplak ve korkmuş.
Neyse, video açıklamasında ben böyle bir ek bilgiler koyuyorum.
Ya al şunu, al şunu çek al.
Siz oradan bakarsınız.
Al şunu çek ya.
Çekmeyeceğim ya onu.
Al şunu çek ya.
Çekmeyeceğim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. İnşallah bu videolarda sıkıntı çıkmaz da hemen izleyebilirsiniz. Videolarımı editlediği için Arda Erten'e de teşekkür ederim. <laughs> Hadi bay bay. Bu arada etekle ilgili de fikrinizi merak ediyorum. Yazın. Sökeyim mi bunu, sökmeyeyim mi? Ne olsun? Çünkü benim bir plaj elbisesine, bir plaj eteğine, bir şeysine ihtiyacım var acil. Hadi bay.